Bugün sürpriz kaşık kutumu açıyoruz. Böyle bir siparişi ilk defa veriyorum ve gerçekten çok heyecanlıydım. Burada kamera açım inanılmaz yamuk ama bunu videoyu bitirdikten sonra fark ettim. O yüzden bu şekilde sizinle paylaşacağım. Çünkü tekrar çekebileceğim bir video değil. İlk izlenim olarak bence çok tatlıydı. Burada gördüğünüz gibi bir cüzdan çıktı. Ben cüzdana bayıldım. Dokusu gerçekten çok güzeldi. Yumuşacıklardı. Kalemlik de aynı şekilde. Kalemlik tek gözlü ve büyük. Ben içinden çıkan ürünleri de ona doldurdum zaten. Burada küçük bir not defterimiz var. Çok sevimli. Labubulu bir unomuz çıktı. Bunun tasarımına bayıldım. Bir anahtarlık çıktı. Ben bu anahtarlığı cüzdana taktım. Çok uyumlu oldular ikisi. Bu şekilde bir bandımız var. Burada gördüğünüz gibi notluklar var. Ben notlukların tasarımını gerçekten çok beğendim. Burada bir to do listimiz var. Bu da çok güzeldi. Bu arada hepsinin sayfa sayısı oldukça fazla ve bu benim favorim oldu. Şu tasarıma bakar mısınız? Gerçekten harikaydı. Burada Cry Baby'li bir sticker seti çıktı. Bu da çok güzeldi. Ve böyle bir uçlu kalemimiz var. Işığı yanıyor. <laughs> Çok tatlı. Gerçekten ben bayıldım. Bir tane de fosforlu kalem çıktı ama bunun kokusu inanılmaz güzeldi. Gerçekten kurabiye gibi kokuyor ve inanılmaz bir kokusu var. Ucuna da bayıldım gerçekten. Çok tatlıydı. Ve benim kutum bu kadar.